Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün sizlere Balıkesir Gönen Gündoğan Köyü'nden sesleniyoruz. Öncelikle köyümüzün konumundan bahsedelim. Gönen Biga Çanakkale istikametine gidişte 5. 6. kilometrede yer alan büyük, içerisinde ilkokulu, ortaokulu, 3-4 adet <clears throat> marketi, kahvesi bulunan ana yol güzergahındaki bir köyden sizlere sesleniyoruz. Hemen ilaveten bir de doğal gazı da bulunan bir köyden sizlere sesleniyoruz. Bugün neyin tanıtımını yapacağız? Bugün 1810 metrekarelik bir alan içerisinde iki katlı müstakil bir köy evimizin tanıtımını yapacağız. Burada böyle yeşillik, zeytinleri gördük. Sizlere buradan seslenmek istedik. Hemen bulunduğum noktada 7 adet zeytin ağacımız var. İnce uzun dikdörtgen biçiminde manzaraya açık, önü ve arkası manzaraya açık bir yerden ve konumdan sizlere sesleniyoruz. Birazdan değerli takipçilerim evin içerisine gireceğiz. Ama girmeden önce burada böyle güzel bir oturma alanı oluşturulmuş, ışıklandırılmış. Ağaçlarımız zeytin ağaçları. İçerisinde orada asma bağ dediğimiz ağaçlarımız da yer alıyor. Bahattin abi şöyle kısaca bu tarafı da bir gösterelim. Kenarlarımız tamamen tel çitlerle çevrili, korunaklı. Yan parsellerde göreceksiniz değerli takipçilerim. Yeni yapılaşmalar, yeni sıfır binalar. Hemen yine diğer komşu parselimiz de buraya evini yapmış. Doğal gazlarını bağlatmış bir vaziyette bulunmakta. Kenarlarda dut ağaçları var değerli takipçilerim. Bunların temizliği yapıldı, budaması yapıldı. Gördüğünüz gibi düz bir zemin. Evimiz tapuda kayıtlı. Birazdan evin içerisine gireceğiz. Tamamen dikdörtgen şeklinde, etrafı tel çitlerle çevrili. Kenarlarda da doğal bir dut ağaçlarından oluşan çit bulunmakta.
Yer sahibimiz burada küçük çaplı bir temizlik yapmış. Yazdan kalma bu pislikleri attırmak kolay. Bunları satış durumunda biz sizlere temizletiriz. Buradan kaldırtırız değerli takipçilerim. Evin ön kısmına geçelim. Orada bir adet su kuyumuz var. Aktif olarak içerisinde su bulunan su kuyumuz var. Ağaçlarımız gayet güzel görünüyor. Bu tarafta Biga istikametine giden, öncesinde Sarıköy, devamında da değerli takipçilerim Biga istikametine, oradan Denizkent'i görebileceğimiz bir noktadayız. Evimizin içerisine birazdan gireceğiz. Ama öncelikle size böyle dışarıdan bir evimizi gösterelim. Ön tarafta su kuyumuz var, onu gösterelim. Evimizde ufak ufak tefek küçük dokunuşlar olacak. Yer sahibimiz de burada. Kendisini birazdan sizlere takdim edeceğim. Gerekli bilgileri, bizim söylemeyi unuttuğumuz bilgileri de kendisinden, Selçuk Bey'den alacağız inşallah. Tamamen dikdörtgen biçimde demiştik. Girişimiz değerli takipçilerim orada porta kapıdan drone görüntüsü de bunları sizlere çok net bir şekilde göstereceğiz. Burada eski bir yapı var. Efendim ne demiştik? Yerimiz 1810 metrekare. Avlulu ahşap ev, ahır ve samanlık olarak tapuda kayıtlı. Bu görmüş olduğunuz yapılar evet kullanılabilir durumda değil. Fakat tapuda kayıtlı. Dilerseniz bunları basit bir işte kepçeyle vesaire temizletir. Çok düzgün bir hale getirebilirsiniz. Bahsettiğim kuyu bu değerli takipçilerim. İçerisinde suyumuz var. Suyun olduğunu ispat etmek için bu sefer taş atmıyoruz. Şöyle gösterelim size. Gözüküyor mu abi? Evet, bir taraftan da cihazı düşürmeyelim diye korkuyoruz.
Evet.
Tamam, suyumuz burada. Bu cepheden de evimizi gösterelim. Ön tarafa değerli takipçilerim, şu bulunduğum noktaya buraya böyle bir perde betonla içerisi doldurularak bir veranda yapabilirsiniz. Ne demiştik? Şöyle gelir misin abi, sana zahmet? Buradaki manzarayı da göstermek istiyoruz. Terasa çıkacağız birazdan. Oradaki manzaranın daha muazzam, daha güzel olduğunu göreceksiniz. Artı özellikleri var. Artı özellikleri neler değerli takipçilerim? Hemen evimizin önü binlerce dönüm meraya cepheli. Karşıda görmüş olduğumuz yer Sarıköy beldemiz. Devamında ne demiştik? Denizkent. Denize olan mesafemiz burada yaklaşık 10-15 dakika içerisinde Gönen Denizkent sahil beldesinde oluyoruz değerli takipçilerim. Buraya dediğim gibi bir çalışma yapılacak. Yer sahibimizin özel durumundan dolayı vakti bulunmuyor değerli takipçilerim. Onun da bilgisini verelim. Bazen soruyorsunuz haklı olarak neden satıyor diye. Vakit probleminden dolayı burayla uğraşmaya vakti yok kendisinin. Gördük evimiz dışı ısı yalıtımlı, mantolamalı, pencereler sıfır. Şimdi yavaş yavaş girelim. Evet, yer sahibimiz de burada. Merhabalar.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok şükür bizler de.
Biraz size de ihtiyacımız olacak ayrıntıları konuşmak için.
Tabii ki. Tabii ki.
Müsait miyiz efendim?
Tabii ki buyurun, ne demek.
Teşekkür ederim. Burada da değerli takipçilerim bir giriş var. Dediğim gibi ön taraf veranda ile beraber buraya da bir merdiven yapılacak. Evimizin girişi öbür taraftan mı? Buradan giriyoruz. Önce üst katı mı gezelim?
Nasıl isterseniz.
Tamam, öyle yapalım. Selçuk Bey de yanımızdayken doğalgaz bağlantımız şu anda var mı Selçuk Bey?
Onu da alacak kişiyle onu da evet.
Şöyle mikrofon. Heh, evet. Yani şunu söylüyorsunuz. Ses gelmemiş olabilir. O yüzden ben tekrar ediyorum. Yan parseldeki evlerimizde doğalgaz kullanılıyor.
Evet, karşımızdaki değil mi? Aha. Evet.
Bizim tesisatımız bağlanmış.
Bağlamış, evet.
Evet. Kutu takılıp oradan bir hat çekilecek.
O kadar. Başka bir şey yok.
Tamamdır, tamamdır. Teşekkür ederim. Bismillah. Girelim evimizin içerisine. Elektrikler her şey bağlı.
Her şey iç suyla aboneliklerle ilgili hiçbir problemimiz.
Aboneliklerimiz alındı. Elektrikler bağlı.
Evet, suyumuz, suyumuz.
Evet. Zemin değerli takipçilerim laminat parke. Şöyle gelelim Bahattin abi. Etrafı bir gösterelim. Pencerelerde sineklikler takılmış. Dediğimiz gibi ön kısım mera. Karşı taraflar Sarıköy beldesi. Eskiden belediyelikti. Devamında da Denizkent Biga istikametine gidiyoruz. Burada böyle bir seyirlik. Etrafı cam mekan.
Burası evet kış bahçesi diye düşünülmüştü.
Doğru mu? Çok güzel. Petekler takılmış.
Evet, peteklerimiz takılı.
Dediğimiz gibi yan parseldeki evlerde doğalgaz kullanılıyor. Evimize de hat çekilecek.
Evet, aynen öyle.
Müracaat yapılması durumunda.
Evet.
Burada da yine bir odamız var. Çok da böyle vakit kaybı olmadan, değerli takipçilerimizin vaktini almadan hızlı hızlı geçiyoruz. Banyomuz, tuvaletimiz. Gel Bahattin abi. Şöyle gösterelim. Sen gir hatta. Tamam.
Burada da bir oda var.
Orada bir odamız var. Yine burada çok güzel manzaralı bir odamız var. Burada da bir odamız var. Yine önü açık, kapanma durumu yok. Meraya cepheli, karşıki alanları gösteriyor. Burada bir odamız vardı. Evet. Bu da yan parselimize bakan diğer odamız. Şimdi bir şey soracağım. Böyle duvarlarda hafif alacalı görüyorum. Sanırım sadece alçısı çekilmiş, boyası yapılmamış.
Evet, girecek kişi, alan kişi kendi zevkine göre boyatabilir.
Boyatacak.
Ona göre evet, bir boya istiyor.
Boyanmamış içerisi, doğru mu?
Evet.
Bir badana ihtiyacımız var ev içerisinde.
Var. Evet.
Evet. Buradan iniş var.
Buradan da bir iniş var.
Dubleks gibi iniş var.
İstersen iki kat yapsın.
Ben alayım mı abi şöyle?
İsterse kişiye bağlı iki kat da yapabilir. Nasıl istersen.
Tamam. Alt kattan da giriş yapabilir.
Alt katta da bir yaşam alanı var.
Buradan mutfağa giriş.
Evet, burada da yemek yeme odası olarak düşünülüyor.
Evet.
Mutfağın hemen yanında. Burası mutfağımız.
Mutfağımız.
Burada da tezgahlar takılacak. Geri kalan birçok işlem bitmek üzere.
Evet. Dolaplar takılmış.
Aynen öyle.
Üstüne tezgahı, değil mi? Tezgaha takılacak, musluklar vesaire. Arka tarafta oda var mıydı?
Var tabii ki var.
Tamam, orayı gösterdik mi? Göstermedik.
İstersen
Şöyle içeriği bitirelim. Öyle yap. Burası üst kattan indiğimiz nokta.
Hı hı. Burada da bir odamız var.
Burada da bir odamız var. Yine evet, bu alacalıkları sadece alçı çekildi.
Evet. Hı hı.
Boyası, badanası yapılmadığı için bu şekilde diyorsunuz.
Aynen öyle.
Elektriklerimiz bağlı. Bahçemiz.
Var. Kombimizi de taktırdık.
İçeride göstermediğimiz oda kalmadı.
Evet, kalmadı. Burada da kombimizi de taktırdık.
Evet. Kombimiz takılı.
Her şeyi yapıp bir şekilde.
Evet.
Yeni sistem.
Sadece yan parseldeki komşunun hattından buraya, evet, 100 metre.
Hı hı. Yani 100 metrekare bir hat tekrar onu teyit ediyoruz.
100 metre bir.
Buradan da bir girişimiz var çelik kapı. Ama ben onun anahtarını maalesef almamışım.
O yüzden çıkamıyoruz buradan.
Çıkamıyoruz. Evet.
Tamam, sorun değil.
Şöyle devam edelim. Burada da bir banyo tuvaletimiz var. Göster.
Burada da yine banyo.
Şurada da bir lavabomuz. Burada da bir banyo tuvaletimiz var.
Evet. Şöyle detaylı şekilde göstermeye çalışalım.
Evet.
Burada bir klozetimiz.
Şurası da hocam.
Burada da
Burada da ayrıca ekstra bir banyo var.
evet, tuvalet ve banyomuz var.
Banyo. Burada hazır.
O arkaya doğru bayağı bir geniş alan düşünülmüş.
Evet, burası. Aynen öyle düşünüldü.
Havlu panına kadar takılmış.
Tabii ki havlu ne kadar takıldı. Birçok işlem yapıldı. Size gösterdiniz. Sizin dediğiniz gibi
Evet, evin içerisini gösterdik. Selçuk Bey'e çok teşekkür ediyorum.
biz teşekkür ederiz.
Bilgilerimizi kısaca özetleyelim. Balıkesir, Gönen, Gündoğan Mahallesi'nden sizlere seslendik değerli takipçilerim. 1810 metrekarelik bir arsa içerisinde avlulu ahşap ev, ahır ve samanlık olarak tapuda kayıtlı. Gönen, Biga istikametine gidişte 5. ve 6. kilometrelerde denize uzaklığımız 10-15 dakika en fazla değerli takipçilerim. Denizkent beldesinde konumdan da bakabilirsiniz. Önümüz arkaya cepheli, köyümüzde doğalgaz mevcut. Evimizin tüm doğalgaz tesisatı kombisine kadar takılmış. Yaklaşık diyor 100 metre yer sahibimiz mesafede bir hat çekilecek. Bu da müracaattan sonra oluyor.
Tabii ki. O
Siz herhangi bir müracaatta bulundunuz mu?
bulunmadım. Ben bulunmadım.
Bulunmadınız. Evet. Evet.
Evet, dediğiniz gibi.
Yani müracaat halinde 100 metre mesafeden gelip hat çekilecek. Doğalgazlı ısınma burası müsait oldukça.
Tabii ki.
Ön cepheyi göstermedik değerli takipçilerim. Ön cepheyi de sizlere drone görüntüsüyle göstereceğiz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Kanalımız Alya Emlak Gönen. Sizleri kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Yeni abone olan takipçilerimize hoş geldiniz diyoruz.
Söylemeyi unuttuğumuz bilgileri açıklama kısmında sizlere fiyat bilgisini de açıklama kısmına yazacağız.
Evet.
Burada fiyatı gayet uygun tutması anlamında Selçuk Bey'le özel ricada bulunduk.
Evet. Bir de şöyle, evet.
Fiyat nasıl olacak Selçuk Bey?
Murat Hocam, biz fiyatı biraz şeydi ama malum sizin de dediğiniz gibi birkaç eksiğimiz var.
Biraz
Alıcı kişiyi de düşünerekten güzel bir rakamla yeni, yeni sahibine hayırlı olmasını dileyeceğiz inşallah.
evet. Pazarlıkları tamam. Biz takipçilerimizi, müşterilerimizi davet ettiğimizde siz de davet edeceğiz.
Evet. Tabii ki.
Birlikte oturacağız. Bu arada söyleyeyim, ben her zaman takipçilerimden yanayım.
Hep beraber.
Sizi zorlamaya hazırız.
<laughs>
Siz hazır mısınız?
Biz de hazırız.
Çok teşekkür ederiz. Efendim her şey gönlünüzce olsun. Ekranımızın sağ üst köşesindeki 0546 763 10 10 numaralı telefonlardan her zaman bize ulaşabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık.